Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda kısaca Fracture ve Pearl haritaları ne zaman dönebilir, bu konular hakkında konuşacağız. Öncesinde yarın iki Haziran'da L G S'ye girecek olan arkadaşlara başarılar. Umarım sınavınız istediğiniz gibi geçer. Konuya giriş yapmadan önce de videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Fracture ve Pearl haritaları yedi nokta sıfır dört güncellemesiyle birlikte Ağustos sonuna doğru oyundan kaldırılmıştı. Yine sekiz nokta on bir güncellemesiyle birlikte Haven geri dönecek ve yeni haritamız aktif harita havuzuna eklenecek. Yani Fracture ve Pearl sekiz nokta on bir güncellemesiyle birlikte de aktif harita havuzuna dönmeyecek. Ya bunu Shorts tarafında da paylaşmıştım. Bu durum bu iki haritayı, Fracture ve Pearl'ü aktif harita havuzu dışında en uzun süre kalan haritalar haline getiriyor aslında. Yani normal şartlarda, normal sürelere baktığımız zaman bu iki haritanın şimdiye kadar dönmüş olması gerekiyordu. Şimdiye kadar hiç kaldırılmamış ve hiçbir büyük değişiklik gelmemiş Ascent'i hala aktif harita havuzunda tutmaya devam ediyorlar. Bununla birlikte son kaldırılan harita Haven'da direkt aktif harita havuzuna geri dönüyor sekiz nokta on bir ile birlikte. sekiz nokta on bir güncellemesini biz bir aksilik olmazsa on bir on iki Haziran'da alacağız. Yani bu bahsettiğimiz harita değişiklikleri sekiz nokta on bir güncellemesiyle birlikte gelecek. Peki bahsettiğimiz bu iki harita ne zaman dereceliye, aktif harita havuzuna dönebilir? İlk olarak yine şunu söyleyeyim. Bu söylediğimiz sekiz nokta on bir güncellemesiyle birlikte dereceli ve ölüm maçı dışında kalan modlarda harita sınırlandırılması kaldırılıyor. Yani bir spike hücuma girdiğiniz zaman, tam gaza girdiğiniz zaman ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda yani bu haritaları Fracture ve Pearl, Fracture ve Pearl'ü diğer modlarda oynayabileceksiniz. Lan aynı harita isimlerini söyleye söyleye şeye dilim dönmemeye başladı ya. Fracture ve Pearl, Fracture ve Pearl, Fracture ve Pearl. Yani dolanmaya başladık. Valorant geliştiricileri Mayıs sonuna doğru paylaştıkları videoda Champions iki bin yirmi dört sonrası büyük değişikliklerin geleceğini söyledi. Hem ajan değişiklikleri olacak hem de harita havuzu değişiklikleri olacak. Yani bu durumda bahsettiğimiz bu iki haritayı bir seneden daha fazla süre aktif harita havuzundan uzak tutmuş olacak. Yani doğrusu yalan olmasın, Fracture'ı pek sevmem ama Pearl bence güzel bir haritaydı. Gerçi Fracture da farklı bir haritaydı. Birkaç şey değiştirilip direkt Eylül'de geri gelse gerçekten güzel olur. Bu arada bu iki haritada da çok fazla değişiklikler olmuştu aslında ama anlaşılan pek de hani oyuncuları beğendirememişler. Ya da Valorant geliştiricileri istediklerini alamamış. Kısaca durum bu şekilde. Bu iki harita ne zaman geri dönecek diyorduk. En erken de Eylül ayında dönecek. Muhtemelen zaten Champions bitmeden Mayıs ayında yaptıkları gibi bir yani geliştirici videosu yayınlarlar ve hani orada da tarihleri duyururlar. Yaklaşık iki iki buçuk ay sonra yine bu durumları konuşuruz diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?